Bugünkü işimiz bu güzel evi boyamak. Biraz kirlenmiş. Şöyle lekeler var, yağmurdan yosunlaşmış. Ve bu parking lot'ı boyayacağız. Evin yan tarafına geliyoruz. Evin yan tarafı da oldukça kirli. Geliyoruz arka tarafa. Burası da çok kirli. Aşağılar temiz. Yukarılar yağmurdan dolayı yosunlaşmış, kirlenmiş, kötü bir durumda. Burası da adeta yağmurdan yosunlaşmış, kirden simsiyah olmuş bir vaziyette. Sonrasında burayı boyayacağız. Böylece evi komple yıkayacağız. Ve ana kapının ön tarafı da bu şekilde yerler yıkanacak. Ve burada Power Wash yıkama makinamız var. İşin bitiminde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yapmış olduğumuz evi güzel bir şekilde yıkadık. Tertemiz oldu. Şu anda bitmiş hali.
Beton simsiyahtı, yıkandı, tertemiz oldu. Buraları da yıkadık. Güzel bir şekilde tertemiz oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.